Elon Musk, Twitter'ın kripto paraları kullanacağını netleştirdi. Tesla CEO'su yeni bir Twitter toplantısında Dogecoin hakkında açıklamalara yer verdi. Kendisine yöneltilen Bitcoin hakkında bir soruya "Dogecoin Ay'a" şeklinde yanıt verdi. Musk yeni satın aldığı Twitter'ın Dogecoin'i benimseyeceğini söylüyor. Açıklamalarında platformun Dogecoin ile işlem yapmayı kolaylaştırmayı hedeflediğini dile getirdi. Twitter'ın kripto ödemelerine izin verip vermeyeceği sorulduğunda Dogecoin ve diğer tüm kriptolar için yolun açık olduğunu söyledi. Doge fiyatı Musk'ın entegrasyonu netleştirmesinin ardından şu anda %5'in üzerinde yükseliyor. Bu arada Musk'ın Twitter için kripto ödemelerini önümüzdeki hafta tamamlaması bekleniyor. Haber üzerine Doge kısa sürede yeni alıcıların akınını gördü. Video sırasında 10 cent bölgesinin üzerinde işlem yapıyor. Dogecoin'e yönelik bir diğer adım da eski ABD Kongre üyesi David Goldstein meme coin'e olan desteğini yeniledi. 3 Aralık'ta attığı tweette yılın bir boyunca bir dizi tweetin ardından tekrar Dogecoin'e yer verdi. Kripto fenomeni daha önceki tweetlerinde çantalar dolusu Doge tuttuğunu ve fırlamasını beklediğini yazmıştı. Bununla birlikte desteklediği tek meme coin bu değil. Portföyünde ayrıca piyasa değerine göre ikinci en büyük meme token olan Shiba Inu var. Doge şu anda piyasa değerine göre en büyük 8. kripto para birimi olarak konumlanıyor. Rallisi kabaca Ekim ayının sonunda Twitter haberleriyle başladı. Kasım ayında düştükten sonra bu sefer Musk'ın yeni akıllı telefon üreteceği haberleriyle yükselişe geçti. Elon Musk'ın Android ve iOS uygulamaları mağazalarının Twitter uygulamasını kaldırması durumunda alternatif bir akıllı telefon başlatabileceğine dair tweetinde %20'den fazla artmıştı. Görünüşe göre Doge yatırımcıları bunun Dogecoin'in küresel olarak benimsenmesi için mükemmel bir şans olacağına karar verdi. Ancak Twitter'ın gerçekten de App Store ile bazı sorunları var. Musk, Apple CEO'su Tim Cook ile bizzat görüşerek meseleyi halletti. Genel olarak Doge geçen hafta %8 daha yükseldi. Şu anda en son haberler ile %5'in üzerinde yükseliş sürüyor. En büyük meme coin zirvesinden %90'dan fazla değer kaybettikten sonra Twitter haberleri sayesinde toparlanma fırsatı buldu. Siz Dogecoin hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar?